Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takvim etkinliğinde yeni başlayan Eko bire gideceğiz. Aslında benim için Eko bir e, Komün'den daha da kötü bir yer. Çünkü Eko biri çok sevmiyorum. Uzun e, sürüyor ve ekstra e, birçok silah ihtiyacı var. Aynı şeyleri sürekli yapıyorsun, sürekli zombi dalgaları geliyor. Yani bir Black Polis departmanı olsa bundan daha zevkli e, olurdu diye düşünüyorum. Çünkü orada bir şans durumu var, işte e, cüzdan durumu var. Burada bir de bazı alışveriş sistemi var. Bu alışveriş sistemi de e, haritada zombi keserek e, vesaire sağlıyorsunuz. Onun için de öncesinde bir hazırlık yapmanız lazım. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum ama Eko birde sizlere göstereceğim. Eko'nun e, dört seviyesi vardı diye hatırlıyorum. Önce şu abi bize bir ortalığı bir tanıtsın. Selam, yardım edebilirsen sevinirim diyor. Bu arada geç kaldık bu etkinlik için ama yine de sizlere göstermek istedim. Yazanlar oldu çünkü. Minerali zombilerden çıkarıyoruz diyor. Ee, bu çok tehlikeli. Zombiler sese gelir diyor. Tamam bakalım. Reis açarsan bizim işimiz var. Bak zaten biz biliyorsun speedrun adamıyız, anladın mı? Bak dışarıda bir tanesi ee, kemiriyor. Hemen burayı savun dedi. Tabii ki ee, enerjimi çok fazla harcamayacağım. Onu abi çekişle dövüyor. Ben anasını satayım M on altı mı çıkarayım ya? Zaten komin komin e, vesaire vesaire stoklarımız tükendi. Bir tamir olayımız var. Arkadaşlar bu ekolardan benim evde de var ha bu arada. Savunmamız üzerinde çalışmamız gerekiyor. Belki de turret falan kurmalıyız. Hadi işe koyulalım. Şurada plan yerimiz olacak. Bir chest'imiz açılacak. Onlar bir açılsın, hemen işleri bir hızlandırayım. Bu arada bu video böyle e, kısa bir işte birin hard'ından gösteririm. ikinin e, ondan sonra hard'ından sonra üçün, dördün, rafine dördün e, medium hard şeklinde gideriz. Oradan gösteririm. Şimdi üzerinde bayağı bir şey var zaten. Şu arkadaşlardan koyacağım, tamam mı? Belli bir sınırda yapabiliyorsunuz. Bu arada bunda inşaat sınırı altı. Tamam, birkaç tane daha koyalım. Hmm, bunun için e, şeyden getirmemişim mesela. Tamam, çok önemli değil. Şunlarla destekleyeyim abi. beş ve altı. Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Arkadan şu ikisi kollar. İlk etap için bence gayet uygun. Şuralara bir şeyler attık mı abi? Ha, buradan satın alma durumumuz var. Tamam. Satın almayacağım. Benim salarsa. Şurada da malzemelerimiz var. Yıktıkça da bazı malzemeler geri geliyor. Bilginiz olsun. Ben bunları burada depolayacağım. Ekstra abi şu diğer malzemeleri nereden alacağız derseniz onu da hemen göstereyim. Şu abi tanıtıma devam edecek herhalde. Abi özet geç. Allah'ını seversen özet geç ya. Tamam. Bir kere gelmiyor ki bu etkinlik. Sürekli geliyor. İlk defa gelene yap bu şovunu ya. Yap be reis artık şovunu. Hadi. Şimdi düzgün çalışıyor. Çalıştırmayı dene bakalım. Tamam, bir başlatayım. İlkini bir görsün. Hevesi şey olsun ya abinin de. Ben öne geçeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Hep ilk rafineriyi savunacağız zaten. Bunu yakın mesafe silahıyla da yapabilirsiniz. Arkadaki pompalı abilerin bak ikisi çift vuruyor zaten. Ben de destekliyorum yani. Güzel taktik lan. Yemin ediyorum bu işi biliyoruz ya. Burada böyle sallıyorsun reis.
Biraz daha geriye gidelim. Şu şeylerini de yıksın. Güzel vuruyorsun ama abi. İlkini yıktı. Tamam, ikinciye ataklandı. Biz zaten görevi yapmış olduk. Burada şöyle bir mantık da var. Görev tamamlandı. Tamam. Mesela şunu yık dediğimizde, sil dediğimizde de e, veriyor envanter arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi böyle yapalım. İnşaat sınırımız altı zaten. Bunu bu şekilde ilk seviyeyi yapabilirsiniz. Ben bir de e, şu diğerlerini göstereyim. Endişelenme, her gün böyle çalışınca sen de alışırsın diyor. İlki falan yakın mesafeli yapın. Boş yere harcamayın. Tüm yerlerimiz açıldı şu anda herhalde. Şurası geliştirme bölümümüz. Geliştirme olaylarını da göstereceğim. Burada bir bilgi içeriyor. Şuradan kuleye çıkıp etrafı e, gözleyebiliyorsunuz ama boş iş. Peki benim şu diğer olayım nerede abi? Ha, bu abiden alabiliyormuşsun. Şurada zombi öldürdükçe aldığım puanlardan bunlardan da satın alacağım arkadaşlar. Ben normal medium'unu da yapayım. Hard'da beraber yapalım, olur mu? Müttefiklerini daha güçlü kılan özel bir e, zombi türü geliyormuş bunda ekstra olarak. Şöyle ilklerini karşılarım, sonra glow geçelim. Biraz e, geriletme falan yapalım. Oo, geliyor bak, geliyor. Bunu bildiniz mi? Niye durdu lan o? Çok Eko'ya girmelerine müsaade etmeyeceğiz. Bu arada burada duruyor bu. Bunu bir geri bastıralım şöyle. Sucul çok vurmaz. Aa, vuruyormuş lan. Zehirliyormuş da. Kime iyi dediysek. Biraz yaklaşalım. Şunları vurmasını engelliyoruz bu arada. Ama çok da yaklaşıp tabii e, laboratuvara da sokmamakta fayda var. İlkini bitirdik arkadaşlar. Takvimde şu maden çalışmasına bölümüne girince mesela buradan e, ücret sıfırlanması olayını şey yapabiliyorsunuz. Şimdi ben kaç dalga yaptıysam o kadar alacağım. üç yaptım. Bunları aldım. İlerletirsem on iki dalgaya çıkarsam, yani dört rafineriyi de tamamlarsam e, en sondaki Ender plan dosyasını da almış olacağım. Rafineriyi ikinci seviyeye yükselttik arkadaşlar. Yeni inşaatlarımız açıldı ve buranın e, zorluk durumları da değişiyor, bilginiz olsun. Her rafineriyi yaptığınızda. Bu arada şöyle bir durum var. Mesela bu rafineriyi yaptıktan sonra şimdi e, bu da yapılmış oluyor, anladın mı? Böyle sırayla gidiyor dördüncü rafineriye. Ama burada şöyle bir durum var. Yani e, iki, bir tanesi bile ayakta kalsa kazanmış oluyorsunuz. O yüzden e, ben ikiyi korumak yerine biri korumaya devam edeceğim, bilginiz olsun. Ekipmanlarımızı bir kuralım. İkinci seviyede ekstra tetikçiler açılıyor. Ama biz bunun yanına kurmayacağız bunları. Tetikçi için ee, şu şeyden ihtiyacım varmış. Hemen onlardan da satın alalım. Buranın sonuncusunu da yapacağım. Ee, özel bir zombimiz daha gelecek. Ben şöyle yine geriye çekileyim. Kazıcıları yok etmesine bak. Yani ee, tüm kazıcılar demiyor arkadaşlar. Bir tane kazıcın kalsa bile yetiyor yani. O güzel.
Şurada durup rahatlatabiliyorsunuz ya bayağı. O Eko'ya saldırdıkları yere ben bir müdahale edeyim. Canı bayağı düşürdük kendimizi. Tamam, geriye bir çekilelim. Yani siz artık burada Eko'yu parçalatmadan silahlara kuvvet yapacaksınız yani. Şurada aslında makine tüfeği biraz daha arttırsak olurmuş ya. Şurada bir tane boss var, gördüm onu. Yine sen mi geldin ya? Sucum geliyor oğlum. Aa, direkt şeye daldı. Bir tane diken gitti arkadaşlar. Maliyet yönünden iyi aslında. Yani silah kullanırsak da buradaki eşyalara para harcamamış oluyoruz. Mantık bu. Burası da bitti değil mi? Biz rafineri üçe geçtik. üçte e, bu taktikte daha rahatlarız gibi geliyor. Aynen, bu da bitti. Bir bakalım. Doldur diyelim abi. Ee, sanki M on altı değil de A K gibi bir silahla falan yapsanız daha rahat edersiniz. Burada da ekstra özellikler var ama kullanmanızı tavsiye etmem. altı saniyede e, kazıcıları ve taretleri hasarlardan korur diyor. altı saniye çok düşük. on beş saniyede farklı üç avantajdan birini verir diyor. Şu da e, sanırım helikopter getiriyordu. on altı saniyede taret dayanıklılığı. Ha, helikopter değilmiş. Taret dayanıklılığını artırıyor. Bu da elli saniyeliğine keskin nişancı tüfeğinden e, ateşliyor bizim yanımıza. Bunları da yardımcı e, olarak seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerek var mı derseniz. Ee, ben çok tavsiye etmiyorum. Yani ekstra bir masraf oluyor. Maden çalışması paketini burada göstermen. Peki kaç puan? Bayağı bu sayede sezon kasmış olacağız yalnız arkadaşlar. Ya bu tükürenin ne işi var? Bana salça olmayın oğlum. Import atamıyorum ya. Sizin yüzünüzden. Ha, dikenler yavaşlatıyor. Orayı kırdırmamamız lazım. Aslında dikenleri yaptım ama dikenler biraz bize maliyet yönünden <laughs> patlaya, pahalıya patlayabilir. Şuraya şey al. M on altının zamanı geçti artık. Ha, zaten şu kaldı. Yok yok. Lütfen.
Tarıtlarımı kırmayın ya. Ya oğlum tarıtlarıma vurmayın. Halledeceğiz de bayağı bir tarıt gidecek gibi. Bir iki tane düştüğünü gördüm. Kafaları eğiyorlar bak. Oğlum salın burayı rahat bırakın. Ne yapıyorsunuz? Nereye girdiniz? İçeriye girmiş herif. Daha gelecek mi lan? Oğlum gelmesin bak. İki tane tarıt yattı vallahi geliyor. Abi kafamız döndü. Dikenler yanlış oldu gençler. Eko'ya vuran var bir tane. Onu bir halletmem lazım. Çok tarıt yattı ya. Çok tarıt yattı. Kafayı büküyor sıra sırasıyla. Eko'ya vuranları halletmem lazım. Çok girdiler ama mesela bir şey yapamadılar. Yapıyorlardı ama yani. Tamam, görev tamamlandı. Ee, fakat bayağı zor oldu. Oğlum hiçbir şeyim kalmadı. Gençler tamamen gitti her şeyim ya. dörde geçtik. Rafineri dörde. Ama her şey gitti. Zaten rafineri dörtte biraz değişiklikler yapacağız. Ee, puanım yeterse ya. Abi aklınıza gelebilecek her yere kumanya atarak bu puanı kastım. Ee, kumanya videosu da geldi zaten kanalımda, nerelere attığımı da görebilirsiniz. Hatta gelmedi lan. Gelecek oğlum. Yarın bir gün gelir. Tamam mı? Şimdi yapmaya başlayacağız. Bu arada rafineriyi dört e, yapacağım. Ne eksiğim kaldı bir bakayım. Bir tane fünye, bir tane kemer, üç tane sinyal güçlendirici, üç tane de bobin. Şunlardan bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şunlardan yine alalım. Tamam ustabaşı bir sal bizi ya. Ya bu rafineriyi de bir dört yapayım. Bir rahatlasın artık. Tamam, sonuçlandı dedim. Rafineri dört oldu arkadaşlar. Ee, gizemli kutuları da açmam için şey yapmam lazım. dörtte neler var? Oo, dilimleyici var. Bunlar iş yapıyordu herhalde. Tamam, ben paso dilimleyici çalışacağım. Dilimleyici için ne istiyorsun abi? Ee, bobin ve üç tane kemer. Bobine üç kemer. Bobine üç kemer. Tamam. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ya öyle saymayayım. iki diyelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani otuz tane şundan alacağım. Ee, şöyle hesaplayalım. üç yüz puan ne kadar? üç yüz seksen ikiye kadar yani. Tamam, fazla bile aldık. Şimdi bir yapmaya başlayalım. Bunu ilkinden mi yapsak, ikincisinden mi yapsak, nereden yapsak çok bilemedim. Ama çok önemli değil herhalde, değil mi? Buradan yapalım ya. Önemli mi? Baştan mı yapsam? Ama başta da yani burası gitti mi? Her yer gitmiş oluyor. Üçten yapayım bence. Tamam mı? Meyve salatası olacak ha.
Yapamıyoruz mu lan? Bunlar beni de keser mi? Ben onu merak ediyorum. Yine şunlardan da alalım. Hazırda dursun. Ama bombardıman da beni de vurabilir değil mi? Neyse bir tane deneyeceğim lan sizin için. Vallahi var ya sırf sizin için ya. Ha, şunlar iki tane istiyormuş oğlum. Paralar yine yalan oldu gençler. Bir tane şuraya. Bir tane de var ya. Dur şuraya koyacağım ama öyle bırakmayacağım. Şuraya alalım. Ya da var ya bunları aralara almak daha mantıklı ya. Yalnız beni var ya şeyden başlatacak, uzaktan başlatacak oğlum ya. Ben oraya girerken ölebilirim he. Neyse başlasın artık, ne olacaksa olsun. Bak. İndim. Oğlum dur. Bana atıyorsun. Bir vuruyor mu? Bir bakacağım. Vuruyormuş lan. Oğlum bu böyle denenmez ki ya. Görev tamamlandı dedi. Ya abi böyle bir deneme şekli ben daha önce görmedim. İnşallah mühimmatlarıma bir sıkıntı gelmemiştir. Yok, hepsi burada. Sağlam. Tamam, yirmi bir tane. Ee, şimdi tekrardan başlatacağım. Ölünce de ne olduğunu en azından yine e, sizlere göstermiş olduk. Şimdi şöyle yapalım. Ya bu bizim görevimiz gibi olmadı mı artık? Kolaydan yine başlıyorum. Hemen hemen yerime geçeyim. Aman bombalar falan patlıyor. Tamam, bunlar iş görüyor ya. Bunlar burada. Buradan var ya. Düzgün açıyla geçmem lazım. Yoksa kevgire dönerim. Benim hiç herhalde yapacağım bir şey olmayacak mı? Tamam, çok yanıma getirmemem lazım yine ki. Yanıma gelip oğlum ne kesiyor bunlar ya. Oğlum çok iyi harbiden. Bunlar çok iyi. Pervaneler mükemmel. Şu anda hasar gören hiçbir şey yok. Benim ateş etmeme bile gerek kalmıyor çoğu zaman. Sadece canı biraz fazla olanlar geldiğinde e, yanıma çok yaklaştırmıyor. Çünkü bomba atarlar, aslında bomba atarları yapmasak olurmuş. Sırf görün diye. Jeneratörler de herhalde birileri geçince patlıyordu. İyi oğlum, bunda benim hiçbir şey yapmama gerek. Pervaneleri dikebiliyorsanız dikin gençler. Bunu da zaten şeyle dikiyorsunuz oğlum. Zombi mombi keserek yani. Temizle alfayı. Farmı. Oo ne geldiniz reis öyle. Ama kendi bomba atarlarım bana şey yapıyordu az kalsın. Sıkıyordu. Bitti. Hasar gören ne var? Bir tane bir şey hasar görmüş. Bir tane pervane hasar görmüş abi. Çok iyi.
Yapabiliyor muyuz sizden? Bobinden alırsam yapıyorum. Tamam, bobini de alayım. Bundan sonra zaten ne yapacağım parayı? Bitiyor. Buradan sonra da tüm e, hepsini almış oluyoruz. Tek videoda gösterdim. Yani dört videoda yapılabilirdi bu. Rafineri bir, iki, üç diye ama e, zaten daha önceden çok yaptık arkadaşlar. O yüzden bunun üzerinde çok durmak istemiyorum. Bir de sizin de işin aslı çok e, sevmeyeceğinizi, maliyetli e, olduğunu düşündüğünüzü de biliyorum. E, yani birbirimizi o konuda çok anladık. Abi biraz şey işi ya bu. Kasacaksın bayağı bir yapacaksın ya da harcayacaksın parayı çatır çatır yapacaksın yani. Şuralara koymak daha mantıklı. Arkadaşlar yirmi bir oldu. Şu arkadakiler kalsın hadi. Şunu da yine şu öne koymak daha mantıklı. Tamam reis, hadi bakalım. Hakkını helal et artık. Olur olmaz bilmiyorum ama son seviyeyi yapacağız. Rafinerinin dördüncü seviyesi. Zor diyor. Bayağı bir zor olacak. Buraları çok boş bırakmışız lan. Şu şey açıkta kalmış. Buradan desteklemeye devam aman. Can olayına da dikkat etmemiz lazım bu arada. Kanları ee, üzerimize kalırsa ee, şey yapıyor. Zehirliyor. İlk rafineriyi patlatıyorlar orada. Onu bir patlatsınlar. Ben aslında var ya orada Milkor'la destekleyebilirim. Daha mantıklı. Gerçi giremiyorlar ha. Ortalığı bir aydınlattık. Ha, bayağı bir rahatlattık ya. İyi oldu iyi. Bu pervaneleri düzgün koyunca oluyormuş demek. Sen nasıl girdin buraya bak. Şu kanlar bizi şey yapıyor. Zehirliyor. Ezici geliyor oradan. Ezici mi sen ya? Bayağı bir pervane kırıldı dostlar. Onun vermiş olduğu... Lan bitti mi lan? Vallahi görev tamamlandı. Bitti. Şimdi ne yapacağım? Ama bunlar gerçi çok bir şey vermiyordu. Ne çivileri geri alabilirsiniz bunları şey yap. Takvimdeki e, kutuyu aç diyor. Sezonda da yine bir seviye daha aldık. dokuza yükseldik. Tamam, çantamızı aldık. Takvime gelelim. E, maden çalışması benim için bitmiş oldu. Çünkü tüm ödülleri aldım. E, peki şunu yapınca ne oluyor abi? Ha, buradan ekstra bunları da harcayalım hadi. Bakalım güzel şeyler gelir inşallah. Tamam, güzel çimento geldi. Üretmesi bayağı bir zaman alan bir e, ürün.
Beyaz boya. Güzel bak abi, siz bunları sever. Oğlum bu katlanıyormuş beyler beyler. Aman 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 aman. Çelik geldi. Artık bunu e, iki gün diyor ya. Yarın bir gireriz, buradan çeviririz. Yarın çünkü bir saat, daha doğrusu bir saat elli dakika sonra sıfırlanacak. Bu yirmi beşten başlayacak tekrar. Öyle yapalım. Son gün hepsini bitirelim. Şimdiden harcamayalım. Tamam. Oldu. Bu daha iyi oldu. Şu anda hepsini bitirdik. Rafineri full. Eko'nun anasını ağlattık. Ee, buradan herkese selam söylüyoruz. <laughs> Ne alaka anlamadım. Ee, arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada şuradaki eşyalarınızı almayı unutmayın. Yalan olmasın bak, burada bir sürü eşya var. Yani yazık günah yani.